Sus be. Merhabalar arkadaşlar. Semuş da burada konuşsun bakayım.
Ya.
Yüzünü göstereyim. Neyse neyse. Kapadım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Doğru söylüyorum inşallah. Among Us mı Among Us mı bilmiyorum.
Denemeyi.
Şu anda bir kişiyiz.
Dur ben de katılıyorum.
Hadi inşallah birileri katılsın, yoksa biriye ne katılacağım. Evet, Semuş bekliyoruz.
Ama aramızdan birisi şey katil olacak ki.
Ah, merhaba Semuş. Bence mor yap karakteri.
Merhaba. Tamam.
Start. Dört kişi olunca baş.
Dur start yapma. Hı, mor.
Daha startlayamıyorum ki zaten. Hadi biri katılsın artık.
Aa.
Chat'e yazacağım vallahi kadar. Bu neymiş bu?
Ne?
Arkadaşlar ben Among Us'a daha yeni başladım. İki gün önce, bilmiyorum. Yorumlarda yazarsanız sevinirim.
Ben biliyorum.
Ne?
Biliyorum işte. Kaçacaksın.
Arkadaşlar bu arada ben sorular istiyorum bu videonun altına. Soru cevap videosu o yapacağım arkadaşlar yakında. Ee, arkadaşlar inşallah tabii yaparım soru cevap videosu yakında. Onun için sorularınızı sorun. Mesela gerçek adın ne, e, sahte adın ne diye falan yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama kimsenin geleceği yok, onun için ben çıkacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, benim bu arada iki tane sahte adım var.
Tamam.
Ben oyundan çıktım arkadaşlar. Şimdi birine katılacağım. Nereye katılsak?
Türk birine katıl.
Ee, yok ki.
Şuraya bas.
Şuraya, ama bunda
Dokuz.
yedi kişiliğe katılıyorum. Ya bunlar zaten rounddaymış. İki kişi gerekmiş buna. Bunlar da rounddaymış. Arkadaş biri
Ya herkes rantta. Dur ben katılayım.
ona o hayır.
Bende hem Türkler var.
Aa, Türk. Ha, bu roundda değilmiş.
Tamam, hemen katılıyorum.
Yes. Buradan I H B Selam.
Dur. I
Aa, round'a geçtik.
H
Semoş ne olduğunu görme. Crewmate oldun. Tamam tamam. Evet arkadaşlar.
B I H B.
Ama Semoş maçtayız şu an.
Tamam.
Direkt reportlayayım mı? Neyse.
Sesimi yükseltelim. Ayak sesi.
Ya biraz denedik.
Raporlayayım.
Yani Among Us.
Evet. Arkadaşlar. Ya çok tuhaf sesler geliyor. Bir sesini açmadım. Ay korkutucu, iç gerici ses.
Bence normalde oyun biraz yani iyi aslında, kötü de biraz.
Raporlamak istiyorum.
Ben sesini alıyorum.
Aa, bir tanesi ölmüş. Çok az kişiyiz.
Marios bence.
Ben değildim. Arkadaşlar o mu değilmiş o zaman.
Ya
Semoş dur şimdi yaz. Da start e, I H E I H B V Q.
merhaba, buradayım.
Evet arkadaşlar Semoş da burada.
Dur.
Söyle mi? Var tabii ki de Türk.
Ya keşke şu turkuaz olmasaydı.
Var.
Ben turkuaz olmak istiyorum.
Söyleme. Bakalım bakalım ne olacağız. Cream weight. Bu arada kimin cream weight olduğunu gördüm bir tane. Ama hepsine bakacağıma şey yapmadım. Reportlamayacağım daha. Daha çok kişi olunca daha eğlenceli oluyormuş.
Ben raporlamak istiyorum.
Sen niye reportladın ya?
Neden biliyor musun?
Neden?
Dur yazıyorum.
Yemin.
Dört kişi benden şüphe ediyor. Evet. Harika, mükemmel.
Yemin ben değilim. Aha, aklıma bir yer geldi. Ses herkese. Ben mi hatırladım?
Evet.
Semoş Seman.
Evet benim. <laughs>
<laughs>
Bak kendimi böyle tak.
Bakalım.
Ya ama ben şu,
Evet arkadaşlar. Ben morum. Ay mor değilim, pardon, pembeyim.
ya şu turkuaz inşallah değiştirir ya. Ben de turkuaz.
Mor. De. Onu. Bir. Şekil. Ay arkadaşlar. Hadi bakalım ne olacağız? Ne olacağız? Cream Bey.
Krema ben görüyorum şu an. Bence şu player. Çünkü onu görmedim.
Üçümüz gidelim. Semoş gel bir beni takip et. Gel bir.
Şu hile gelsin.
Nereye gidelim? Gel Semoş. Şu player da dün akşamdan beri oynuyor.
Aynen hep de o öldü tabii. Öldü.
Aa, report.
Bir öldü.
Hmm, bakalım kim o? Hayır.
Bence şu player.
Bence evet, bence şu, hayır şu player değil. Ben gördüm. Kimleydik biz o zaman? Şeyleydik. Üçümüz gidiyorduk.
Player.
Evet bu chat şu bunlardık.
Player. Kim neydi?
Şu M R Ç
Tamam.
turuncu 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 M R Ç
Herkes sana M R verdi.
Ben M R Cheese'e verdim. Onlar dolaşıyorlar. Benden de şüphe ediyorlar burada arkadaşlar.
Benden şüphe ediyorlar ama benden beş kişi şüphe ediyor.
Benden bilmiyorum.
Uy M R çiz altı ama süperden yedi.
Oh.
Benden beş.
Neyse arkadaşlar, bu yine yemez, bakalım oyun başlasın. Evet. Arkadaşlar M R Cheese de orada bizimle gezen Ha ile beraber bence.
Evet. Hadi ya.
Ben değilim arkadaşlar, siz gördünüz. Çünkü bir M R Cheese'den iki kişi şüphelenmiş, benden bir kişi. M R Cheese atılıyor.
Dört.
No West ejector. Aa, tamam.
Neden atılmadın?
Neyse arkadaşlar, bye bye.